Aa, bunlar kapıyı duymuyor mu ya? İki saattir kapı çalıyor. Niye bakmıyorsunuz kapıya?
Ne kapısı?
Ya zil çalıyor, duymuyor musunuz?
Anne biz yemek siparişi vermiştik.
Yemek mi bu saatte?
Evet.
Ya karnımız aç, ne yapalım?
Baksana şunlara ya. Neyse tamam, dur bakayım, ben de acıkmıştım.
Yemek hazırlamadık.
Bak bak.
Tamam tamam ben de acıkmıştım ya. Dur ben açarım şimdi kapıyı. Bakalım acaba bunlar ne söyledi? Pizza mı söyledi? Hamburger mi söyledi acaba? Bakalım. Aa, bu da ne ya? Ee, bir dakika. Bunu kim bıraktı ki buraya? Bakayım şöyle bu tarafa da. Ee, kimse de görünmüyor. Ay bu ne, hareket ediyor. Hareket ediyor. Kutu hareket ediyor. Vallahi kutu hareket ediyor. Eyvah eyvah, ne oluyor ya? Gel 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 çabuk çabuk Poyraz Elif.
Ne oldu?
Ya siz hani yemek söylemiştiniz? Beni mi kandırıyorsunuz ya?
Söyledik, niye seni
Yemek
Kapı.
kandıralım?
söyledik.
Kızım kapının önünde bir şey var. Üstünde siyah bir örtü hareket ediyor.
Nerede bir şey var? Allah Allah.
Gerçekten ya. Bak hareket eden bir şey var kapıda, ben korkmaya başladım.
Bir dur, bir dur bakayım, bir dur.
Bir saniye dur.
Ne oldu?
Bak, bak o da gördü bak.
Ne oldu oğlum?
Bak o da gördü. Poyraz da gördü.
Şu Poyraz Elif'i, Elif, Elif, Elif.
Elif dur, önce baban açsın kapıyı Elif.
Dur bekle dur.
Bir dakika sen dur Elif.
Nasıl bir şey koymuşlar ya?
Önce baban açsın. Elif sen geride dur. Hareket ediyor yavaş. Yavaş bir dakika dur dur. Önce bir bak. Bak.
Bu ne ya?
Dur dur dur. Bak hareket edecek bak. Dur. Bekle.
Bismillah.
Bir dakika dur. Az önce hareket etti. Bir dakika. Ay şimdi hareket etmiyor ya gerçekten bak.
Etti.
Elif gerçekten az önce hareket ediyordu Elif. Bunun içerisinde bir şey var. Niye içeri alıyorsun?
Bu ne ya? Ne yapacağım?
Elif içeri alıyor bir de. İçeri alma.
İçeri alıyor.
Bir çıkar oğlum, içeri bir.
İçeri alma. Dur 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 bir dakika gel buraya. Gel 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 uzak dur gel.
Ne yapalım? Ben bunu hepsi salona koyalım masanın üstüne, orada bakalım.
Ben koyacağım.
Elif dur, Elif bir dur.
Bence de gel gel. Elif sen elleme, gel buraya gel.
Ya bu ne olduğunu bilmiyoruz, dur.
Ne olduğunu bilmiyoruz içerisinde. Babam bir getirsin bakalım salona.
Allah Allah.
Getir getir çabuk masanın üzerine. Hareket ediyor içerisinde.
Çık, çıksana.
Ya bunu bir biri bize tuzak falan mı kurdu?
Git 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 git.
Biri bize şaka mı yapıyor? Bak sizin haberiniz varsa söyleyin lütfen. Bak ben korkmaya başladım.
Ya ne şakası ya?
Elif ben korkmaya başladım. Bunun içerisinde bir şey var. Anneciğim hareket ediyor ya.
Anne gözüktü oradan ya.
Bir bırak bakalım, dur dur. E şimdi bunu kim açacak? Vallahi ben cesaret edemem.
Ben açmam.
Ben de açamam.
Anne buradan gözüküyor.
Elif nereye gözüküyor? Yani bir şey görünmüyor anneciğim ya.
Dur Elif bir dur.
Bir dakika dur ben şöyle bakayım.
Burası bir dur. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Birdenbire ben bunu çekeceğim.
Ee öyle mi açacağız?
Ya ben çekeceğim.
O zaman biraz geri duralım.
Ben çekeceğim o zaman.
Poyraz açıyor, Poyraz açıyor, dur.
Poyraz aç.
Geri açalım biraz. Hayır geri açalım.
Dur Poyraz açsın dur.
Bir, iki, eyvah aç.
Aç. Aç Poyraz. Çek çek çek. Aa.
Aa, ne oluyor ya?
Bu ne ya?
Bu nereden çıktı? Bunlar da ne böyle?
Bir dur bir dur Poyraz bir dur.
Bir dakika. Bir dakika dur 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 bir dakika. Cadının şekerleri. Elif cadının kedisi bu.
Elif bir çek, Elif şöyle okuyup, Elif şöyle okuyup.
Bu cadının Elif çabuk sakla, Poyraz ağlıyor çabuk.
Bana bak.
Eyvah eyvah Poyraz koştu peşinden.
Bana bak bana.
Elif sakla.
Tuba sen bunu hatırlıyor musun?
Bir şey soracağım, bu cadının pelerini hatırladım şimdi.
Sen bunu hatırlıyor musun?
Evet gerçekten bir bakayım. Bir bakayım üstüne. Bu cadının pelerini. O zaman bu kedi cadının kedisi Elif.
Elif.
Elif babana bak Elif.
Dur, dur Poyraz gitsin, dur gel Poyraz git.
Babana bak babana.
Çok tatlı dayanamadım.
Tatlı mı? Sakın açma Elif, sakın açma anneciğim. Elif bu gerçekten cadının kedisi. Şunun tipine bak, tüyleri bile yok. Ne kadar değişik bir kedi Elif bu.
Bir şey var gel.
Ne cadısı ya? Bu çok tatlı. Vallahi kucağıma alacağım.
Bu ne ya, çıplak mıplak.
Kızım sakın kucağına alma. Baksana şuna, bir de çıplak böyle bir değişik bir kedi bu.
Hey. <laughs>
Cadının pelerini olduğuna göre.
Ya baba nesinden korkuyorsun?
Bu kedi kesinlikle cadının. Elif şekerleri sakladın mı anneciğim cadının şekerlerini?
Poyraz şuna bak.
Kucağıma alacağım. Oo.
Oo, baksana Poyraz Ali buna.
Ya bana ver.
Elif, Elif alma kucağına.
Kucağıma ver.
Bu kedi sihirli olabilir. Elif seni cadıya dönüştürebilir. Elif bak sakın alma kucağına.
Ver ver ver.
Ya verme babası, verme diyorum sana bu.
Ay çok tatlı bu.
Çok tatlı diyor. Ay bunun neresi tatlı böyle? Ay değişik bir şey ya. Gel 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 sen buraya gel. Gel buraya gel gel gel.
Ben gidiyorum ya.
Elif keşke almasaydı eline ya. Elif anneciğim. Kızım niye seviyorsun bunu? Ya sihirliyse bu Elif?
Ya anne ne sihirlisi ya?
Aa.
Nasıl oluyor?
Elif ne yaptın Elif? Bakayım ellerine. Ellerin hep cadının tüyleri oldu.
<laughs>
Eyvah. Elif ne yaptın Elif?
Anne cadı kokuyor. Sanki yüzümde bir tuhaflıklar var ama hissedemiyorum.
Elif sana bir şey söyleyeceğim ama Elif sakin ol tamam mı? Sakın korkma.
Ne?
Elif yüzün cadıya dönüşmüş Elif.
Ne?
Eyvah Elif kaçtı gitti. Anneciğim bak sakin ol tamam mı? Aynaya bakarken Elif lütfen bak fazla korkma Elif, lütfen sakin ol. Elif sakin ol Elif. Eyvah. Elif sakin ol anneciğim, ne oluyor sana? Elif aynaları kıracaksın, yapma. Ya Elif cadıya dönüştü babası, sen görmüyor musun Elif'in ne hale geldiğini?
Aha bayıldı. Bayıldı.
Bayıldı mı?
Buna şuna bak, bana bak.
Hii, bayılmış gerçekten de. Poyraz koş ablanı kurtar.
Bu çanta, çantaya girmek istiyor.
Çantaya mı girmek istiyor? Eve gitmek istiyor o zaman.
Bunu geri mi bırakalım?
Tabii tabii geri bırakalım. Koy çantanın içerisine.
Yok ya, günah ya.
Ya ne diyorsun, bu cadının kedisi Elif'i cadıya dönüştürdü.
Ya bak.
Bir de günah mı diyorsun sen gerçekten?
Baksana şuna. Ben bunu atmam, ben bunu atmam.
Koy içine, koy koy. Bir aç bakalım giriyor mu?
Hayır yok.
Ay bak bak görüyor musun, seni tırmalayacak bak, seni de cadıya dönüştürecek. Aç bakalım bir çantasını, bakalım içine giriyor mu? Şunun tipine bak, ne kadar korkunç bir kedi bu böyle.
Oğlum.
Ay bu gerçekten cadının kedisi ya.
Gir.
Aç bakalım girsin içerisine. Heh, gir bakalım şimdi, nereden geldiysen oraya git tamam mı?
Gir. Hadi.
Şimdi sana sihirli bir toz vereceğim tamam mı? Onu götür cadı ablana, cadı ablan onu yesin tamam mı? Sihirli tozu getireyim de ben en iyisi cadının iksirleri getireyim ya da ya. Elif de bayılmış orada, eyvah eyvah. Elif'e sonra bakacağım şimdi. Şimdi önce cadıya bir tuzak kurmam lazım benim. İksirler nerede ya? Şöyle ay bitmiş, olamaz. İksir bitmiş. Neyse ki sarı iksirimiz var. Şimdi bunu kediyle beraber cadıya göndereceğim. Cadı bize madem ki tuzak kurdu. Nerede kedi?
Kedi orada gelmiyor.
Nasıl gelmiyor?
Elimi.
Çantanın içine koymamız lazım kediyi.
Ya elimi ısırdı bir dur ya.
Hii, eyvah eyvah, elini ısırdı.
Kaçtı gitti.
Kaçtı gitti mi?
Ah.
Aşağıya gidiyor.
Ah.
Nereye gidiyorsun sen? Cadının kedisi.
Ah.
Eyvah. Önce Elif'in yanına gidelim o zaman.
Daha da o gelmez.
Elif'i kurtaralım hemen. Hadi bakalım bu iksiri bırakıyorum o zaman. Elif'i kurtarmak için. Ayıltan şekerlerimiz neredeydi bizim ya? Hangisiydi? Bunların hiçbirisi değil ya. Eyvah eyvah. Benim o şekeri bir an önce bulup Elif'i kurtarmam lazım. Nerede ya Elif'in babası? Neredesin? Bir şey diyeceğim.
Buradayım.
Bizim sprey şekerler vardı ayıltan.
Gerek yok ya. Dur dur.
Elif'i eski haline döndürmemiz lazım.
Ben onu nasıl uyanacağım biliyorum.
Nasıl uyandıracaksın?
Bekle. Gel, gerek yok, bekle bekle bekle.
Ne yapacaksın?
Ya bir dur
Oradaki şekerler işe yaramıyor.
Şekere gerek yok.
Onları sakın kullanma bak. Ne yapacaksın?
Hayır şeker kullanmayacağım.
Ne arıyorsun? Bir dakika, dolapta ne arıyorsun?
Bizim evde hiç limon yok mu limon?
Limon ne alaka ya?
Tabii hemen limon kendine getiriyor.
Limonumuz var.
Nerede?
Var var, şurada var, bir dakika.
Nerede? Çabuk çabuk çabuk.
Bak şurada görüyor musun? Bak yarım bir tane var kesilmiş. Al bakalım onu şimdi. Onunla mı uyandıracağız Elif'i?
Kapat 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 kapat.
Bir kapat bakalım neyse.
Dur.
Gel bakalım, gel gel gel.
Önce bir elimize su dökelim.
Evet, ellerini bir yıka bakalım şimdi. Elif'i limonla mı uyandıracağız? Ay bu da değişik bir şey oldu ama neyse.
Aa.
Bakalım uyanacak mı gerçekten? Ne oldu?
Ben ondan intikam almaya çalışıyorum.
Hii, senin derdin Elif'i uyandırmak değil. Elif'ten intikam almak değil mi? Kızın ağzına limon mu sıkacaksın? Yapma.
Dur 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 dur.
Yapma lütfen ya.
O bana neler yapıyor neler.
Aa, Elif ne yaptı sana? Bak Elif senden bunun intikamını alır. Sana büyük bir kışkırtma yapar. Bir de, ay bir de kaşığa sıkıyor. Bence kaşığa sıkma. Gel gel limonu getir direkt.
Hayır hayır dur dur.
Bir kaşık mı? Çok acımasız. Eyvah Poyraz, hadi gidiyoruz. Hadi ablanın yanına gidiyoruz. Sen önden git bakalım.
Sen de içmek ister misin?
Hayır hayır, aman aman. İstemem, yok yok.
Şimdi kızıma.
Hadi bakalım sen önden git bakalım Elif ne yapıyormuş?
Şimdi ben şimdi şimdi ben şimdi ben kızımı nasıl uyandıracağım biliyor musun?
Hala baygın yatıyor yerde ya. Elif.
Kızıma ben şimdi şerbet getireceğim. Şerbet.
Şerbet mi? Eyvah. Elif hemen uyandı, Elif hemen uyandı. Eyvah Elif iyi misin? Elif?
Hiç ekşi değil ki.
Değil mi?
Değil mi?
Tatlı.
Kızım aa, cadıya dönüştü şimdi, ekşi değil diyor. Aa, demek ki damak tadı da değişmiş Elif'in, görüyor musun?
Ya sen de biliyorsun bu ayıbı. O yüzden parayı veririm bana değil mi?
Nasıl yani?
Değilmiş.
Ciddi misin?
Gel Poyraz'a vereceğim.
Ekşi değil mi? Elif buraya gel. Gel gel gel.
Gel Poyraz'a vereceğim.
Çabuk anneciğim. Cadının kedisi alt kata indi Elif.
Ne?
Ya koştu gitti alt kata.
Ben bir daha onu kucağıma almam. Aman Allah korusun güzelliğim bozulur şimdi.
Elif. <laughs> Elif ne diyorsun annem ya?
Gel Poyraz. Gel Poyraz. Gel. Bak şimdi bak bak.
Nereye gitti acaba? Geliyor. Geliyor galiba. Nereye gitti ki bu?
Bak bak.
Ben bir gidip bakacağım, tamam mı?
Bu da istiyor.
Oha! Arkanda! Ne çabuk ışınlandı buraya bu kedi. Poyraz da mı istiyor?
Bak bak.
Yok artık. Ne? Ne oldu size oğlum? Aa!
Bana da ver.
Size ne oluyor ya?
Ya bana da ver.
Poyraz sen ne yaptın öyle limon suyu? Bir kaşık bir de.
<laughs>
Güzel miydi? Ağzında da hep dondurma yemiş ya. Sen onu boş ver de bu kedi az önce aşağı inmemiş miydi?
Evet.
Ya nasıl ışınlandı buraya birdenbire? Böyle bir şey nasıl olabilir ya? Ay benim çantamdan uzak dur seni gidi. Cadının kedisi. Elif şunun tipine bak. Elif Elif yaptığı hareketlere bak.
Elif senin minnoş nerede?
Dolabın içine gir.
Elif.
Bu evden de gitmeyecek biz. Eyvah. Bir dakika.
Elif senin Mia nerede?
Senin kedin yok ortada. Senin kedine bir şey yaptı bu.
Aha.
Elif Mia yok. Elif Mia yok.
Senin Mia nerede?
Nerede bu?
Ya.
Eyvah. Koş alt kata koş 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 koş. Kedine bak çabuk, Mia yok.
Ya gel buraya.
Elif Mia yok. Mia koş anneciğim, aşağıya bak da gel bakalım. Aşağıda mı?
Gel buraya, gel buraya.
Ya Mia.
Elif ne oldu? Yok mu? Yok mu Elif aşağıda?
Yok.
Ya bu kedi bir şey mi yaptı acaba Mia ya? Biz biz en iyisi bu kediyi evden gönderelim.
Lan sen gel buraya.
Dur dur sakin ol. Sakin ol Elif.
Sen.
Sihir yapıp da göndereceğiz. Dur bağırma hayvana, dur dur. Elif sihir yapıp da kediyi gönderiyoruz, tamam mı?
Hayvanmış.
Hii, Elif nereye saklandı bu? Aynanın arkasında.
Aynen arkasında.
Elif bu kediye ne oldu böyle ya? Nereden geldi bizim evimize? Bunu nasıl göndereceğiz?
Anne bu bizim kedi olabilir mi?
Sen şaka yapıyorsun. Yoksa cadı Mia'yı böyle bu hale mi getirdi?
Ben, ben sana bir söyleyeyim, bu bizim kedidir herhalde.
Hii, İnanmıyorum, benziyor.
Bakayım. Miyav.
Gözleri de benziyor.
Burada burada şurada.
Miyav. Gel ben onu şu...
Bir dakika dur dur dur. Kuyruğunda işaret var. Kuyruğundan anlayacağız şimdi.
Evet.
Bak.
Nerede kuyruğu? Kuyruğu nerede?
Aa bu miyav. <laughs>
Bu Mia. Aa, Elif gerçekten bu Mia. Senin kedinmiş bu anneciğim.
Cadıya asılmış.
Cadı kaçırmış. Cadı kaçırmış bunu, sihir yapmış. Senin kedine sihir yapmış.
Benim canım Miyam gel gel gel.
Ne?
Al kucağına al al. O bizim
Bu
Korkma korkma.
Mia'mız.
orman bizde de ne istiyor?
Ne istiyor?
Bu üçüncü kaşık limonu.
Limon.
Vallahi.
Ne? Poyraz.
İkinci hangi ara içti?
Al.
Elif bu ne yapıyor durmadan?
Al.
<laughs> Elif limon suyu içiyor, baksana şuna ya. Aa, Poyraz enteresan bir çocuk oldu gerçekten. Bakayım. Bakayım nasıl içiyor limon suyunu. İçir bakayım babası limon suyunu. Aa, sen ne yaptın? Evde başka limon da yok. <laughs> Bitince ne yapacağız şimdi? Ağlayacak. Bu defa da.
Gel.
Hadi gel iç bakalım gel Poyraz. Aç bakalım. Aa, bakayım. Bir yüzüne bakayım. Dur dur. Bir yüzüne bakayım. <laughs> Elif. Elif anneciğim. Elif neredesin? Elif, Elif. Çok önemli bir şey söyleyeceğim sana Elif.
Buradayım.
Baban aşağıda ne yapıyor biliyor musun?
Ne yapıyor?
Markete gitti Elif az önce. Gizli bir poşet vardı elinde.
Evet.
Bana göstermeden siz de görmeyin diye poşeti aldı ve alt kata kaçtı.
Ne?
Ya içinde ne vardı bilmiyorum Elif.
Anne. Anne onun içinde kesinlikle abur cubur vardır.
Elif kendine özel özel şeyler almış biliyor musun? Bir dakika dur dur acele etme, dur bir planım var, gel buraya. Bir dakika, babanın ne sakladığını bulup elinden almamız gerekiyor, tamam mı? Onun aldıklarını bunun içinde aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Ee...
Şimdi seni vampire dönüştüreceğim.
Anne biliyorum biliyorum dur dur anne beni vampire dönüştüreceksin.
Evet seni şimdi vampire dönüştüreceğim ve babanı korkutacağız, tamam mı?
Sonra korkutacağız, evet onu diyecektim ben.
Hadi bakalım gel buraya şimdi, otur çabuk. Poyraz'ı da vampire dönüştürelim mi?
Evet.
Poyraz da bizim işbirlikçimiz olsun değil mi? Poyraz Ali buraya gel. Poyraz. Poyraz gel buraya Poyraz. Poyraz. Koş. Poyraz gel buraya.
Hadi gel.
Eyvah Elif gelmiyor. Neyse gel gel biz başlayalım. Ç- yat şuraya çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Hemen bu planı devreye sokmamız gerekiyor.
Anne ama bir şey diyeceğim.
Poşet saklıyor diyorum aşağıda ya.
Anne, anne bir şey diyeceğim ama benim saçımdan hemen anlayacak zaten.
Söyle çabuk çabuk. Sana çok güzel bir peruk takacağım. Cadının peruğunu ve pelerini takacağım sana.
Oo.
Yat bakalım şuraya şimdi. Haydi bakalım seni şimdi bir vampire dönüştürelim önce. Acaba hangi renkten başlasak? Tabii ki de en korkunç olandan. Şimdi de siyahtan bir başlayalım bakalım. Elif'in yüzünü boyamaya. Elif senin yüzünü çok güzel bir vampire çevireceğim.
Hadi bismillah.
Hazır mısın Elif?
Hı hı.
Sihirli bir dokunuş yapayım mı yüzüne?
Hayır, hayır sen ya.
Sihirli bir dokunuş yapalım. Hadi bakalım.
Evet.
Hazır mısın?
Bir, iki. Elif çok kötü bir vampire dönüştün anneciğim. Çok korkunç görünüyorsun.
Şu an aynadan bakmak istiyorum.
Ama tabii ki de bitmedi daha. Şimdi kalk bakalım ayağa, kalk kalk kalk. Çabuk bakalım anneciğim şimdi. Şunu kafana takalım ve ya da siyahı takalım sana, onu Poyraz'a mı takalım? Poyraz! <gasps> Elif nasıl olur?
Anne bana yaptın Poyraz <laughs>
Poyraz'a da bulaştı, inanmıyorum, bu nasıl olur? Ben Elif'e yapmıştım sadece, Poyraz sana ne oldu? Poyraz da vampire dönüştü. O da bizim işbirlikçimiz artık.
Anne bak şimdi bir, iki, üç.
Elif!
Anne?
Elif sana ne oldu böyle, inanmıyorum. Çok korkunç bir vampire dönüştün. Elif! Babanı korkutma ya.
Evet.
Hadi Elif gidelim şimdi. Poyraz nerede? Poyraz kalk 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 gidiyoruz. Hadi gel sana da verelim o zaman. Ay neden ağlıyor ki Elif ya? O da senin gibi kostüm istiyor galiba. O zaman Poyraz'a da kostüm gelsin.
Anne Poyraz'a da bundan tak.
Hadi ondan takalım şimdi. Gel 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 gel. Koş anneciğim, hadi bakalım babanı şimdi korkutmaya gidiyoruz.
Dur şuramı kapatayım anne.
Kapat önünü bakalım, çok korkunç görünüyorsun Elif. Poyraz takmadı ya kostümü. Baksana Elif, Poyraz'ın peruğu da benim elimde. Hadi bakalım şimdi sessizce gidelim bakalım. Baban aşağıda neler karıştırıyormuş öğrenelim Elif, tamam mı? Yavaş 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 bir dakika. Dur bakalım acaba aşağıda ne yapıyor Elif? Dur sesleri geliyor, ben gizlice bakacağım, bekle. Bakalım neler saklıyormuş, siz gelmeyin tamam mı? Sen burada dur bakalım. Sen şimdi onu çok kötü bir şekilde korkutacaksın. Zaten şu an çok korkunç duruyorsun. Bir dakika. Ne yapıyor orada bakalım önce bir. Elinde bir şeyler var galiba. Hii, bir şeyler açıyor. Gördün mü? Elinde bir tane kutu var. İçinde de bir şeyler var. Elif görüyor musun anneciğim? Şimdi ses yapalım da buraya gelsin, tamam mı? Haydi bakalım. Şimdi bağıracaksın. Ee, diye saklanacaksın. Hazır mısın şimdi? Şimdi bir, iki, üç. Şimdi. Sakla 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 sakla.
Poyraz o neydi la?
Ya.
Aman lazım o kimdi ya? Şunu şuraya koy. Poyraz dedi o kim?
Şş, geliyor geliyor buraya geliyor Elif. Hamama saklanıyoruz, koş. Koş koş koş, hamama saklanıyoruz. Gel gel gel. Geç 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 geç. Geç bakalım, geç. Geç anneciğim, geç geç geç, buraya saklanıyoruz. Saklan saklan saklan. Elif toparlan. Sesini çıkarma. Sesini çıkarma, buraya doğru. Geliyor geliyor. Taktım taktım, buraya doğru geliyor. Sakın sesini çıkarma. Bir bakayım şimdi ne yapıyor. Üst kata gittiği zaman tamam mı? Abur cuburları arayıp bulacağız. Bekle. Yapma, hayır. Duydu, ne yaptın Elif, ne yaptın? Neden ses çıkardın? Yapma yapma, bir dakika. O üst kata çıkacak şimdi, dur.
Gel.
Hala odada Elif, hala orada Elif. Arıyor galiba. Bizi arıyor anneciğim. Sesi geliyor galiba. Bir dakika. Bir dakika. Şşş.
Var mı orada? Elif.
Gel. Gel gel gel.
Elif.
Koş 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 koş.
Tövbe estağfurullah.
Gel gel gel.
Elif.
Elif koş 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 koş.
Poyraz
Burada bir yere sakladı, gördüm. Burada bir yere sakladı. Ara. Ara çabuk. Burada bir yere sakladı.
Nerede acaba? Nereye sakladı bu? Yok burada da değil. Buraya bir yere mi koydu acaba? Yok burada da değil. Perdelerin altına bak. Her yere bak. Şuraya bakmadım. Burada mı acaba? Hii, gel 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 Elif gel buraya, Elif gel buraya. Elif buldum buldum buldum. Hazineyi buldum, koş. Hamama geri dönüyoruz, koş. Tut bunu, tut bunu. Koş. Yürü yürü yürü, hamama gidiyoruz. Koş koş koş. Çabuk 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 çabuk. Geliyor galiba Elif, Elif iniyor aşağıya. Koş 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 koş. Saklan saklan saklan. Saklan anneciğim, saklan, geliyor. Kapıyı da kilitledim Elif. Bak bağırıyor Elif, bağırıyor. Elif neler almış görüyor musun Elif? Görüyor musun aldıklarını? Elif en güzel şekerleri almış. Anneciğim baksana şu kutudaki ne? Bunu sakın açma. Bunu sakla, tamam mı? Sesleri buradan geliyor, eyvah. Elif aldıkları abur cubura bak Elif.
Azıcık kısık anne, azıcık kısık.
Görüyor musun Elif neler? Ses çıkarma. Bir dakika dur.
Elif.
Eyvah Elif buraya geliyor, Elif buraya geliyor.
Anne gözüm çıktı.
Elif.
Buraya geliyor. Eyvah buraya geliyor.
Elif.
Elif saklan, sen saklan. Sen saklan, sen saklan. Ben buradayım ya, ne oldu?
O ses ne tak tuktu bir ses.
Ne sesi ya? Ses falan yok.
Ne bileyim garip garip ses geliyor.
Hayır hayır kimse yok.
Siz yukarı, sen ne işin var burada?
Ben de buraya indim ya ne oluyor diye. Senin sesine geldim.
Takip ediyor ama bilmiyorum, dur bakalım.
Kimseni takip edecek ya, saçmalama, hadi gel gel.
Bilmiyorum.
Sen ne yapıyordun burada?
Oturuyordum, ne yapacağım ben?
Oturuyordun, Allah Allah, bir şey mi saklıyordun sen?
Ne saklayacağım senden?
He.
Allah Allah.
Tamam ben gideceğim şimdi. Hadi gel beraber gidelim o zaman. Ne arıyorsun? Bir şey mi arıyorsun? Ne oldu?
Sen kim benim sepetimi aldı?
Ne sepeti ya, ben bir şey almadım.
Bak burada benim abur cubur ne kim aldı?
Hayır ben almadım, gerçekten ben almadım.
Ne yapıyorsun?
Ben hamamda ne saklayacağım?
Sen ha ya çık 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 çık. Sen hamamda ne saklıyorsun?
Aa, ne oluyor? Nereye gidiyorsun? Orada bir şey saklamıyorum gerçekten.
Hop! Sen Elif senin.
Ya. <laughs> Elif, Elif, Elif.
Ya yapacağın işe tükürürüm ha.
Anneciğim ya.
Sen neler saklamışsın neler, neden bize vermedin?
Sana mı soracağım ya?
Baksana bir de sana mı soracağım diyor.
Sana mı soracağım?
Poyraz senin mini şeylerini şeyin suyun içine sokmuşlar.
Ne?
Poyraz koysun, sen niye benim malzememi alıyorsun?
Koş koş koş, havuzu mahv şey hamamı mahvetmiş.
Ya bir git ya, ödüm koptu ya. Bir git ya.
Elif sen ne diyorsun?
Ya bu ne?
Ne yapmış? Buraya berbat etmiş.
Ya.
Sen ne yaptın? Ay inanmıyorum.
Ya.
Bu ne Poyraz? Bütün şekerleri atmış oraya.
Ya.
İnanmıyorum. Mahvetmiş. Onları nereye götürüyorsun?
Çek ya çek çek.
Onları nereye götürüyor? Elif götürüyor.
Ya bir gidin ya.
Götürüyor Elif, şekerleri götürdü.
Ya bir gidin ya. Beni bir rahat bırakın ya.
Götürüyor baksana Elif. Elif vampir oldu, korkut onu hadi.
Elif bak bunu unutma.
Hadi anneciğim vampir oldu, korkut babanı.
Ya. Ya kızım git Allah aşkına git ya.
Elif.
Git valla git.
<laughs> Elif.
Ya al al istemem al. Tipe bak ya.
Ver ya şunları ver. Neler almışsın böyle ya gizli gizli.
Tövbe estağfurullah ya.
Elif baksana hele şuna bayıldım Elif.
Şuraya bak ya, ya gelmeyin yanıma ya.
Şu benim oldu Elif. Bir şey daha saklıyor bence bu.
Ya ne saklayacağım?
Bir şey daha saklıyor bence. Elif görüyor musun anneciğim? Aldığı şekerleri niye yere attın? Elif de her şeyi yere attı ya. Rengarenk şekerler var bunun içerisinde. Hepsi de çok güzel. Neyse bunlar benim olsun bari. Ben toplayayım şunları da üst kata doğru götüreyim bakalım ya.
Ay vampir yine geldi. Elif bir şey diyeceğim. Babam bir hazine daha saklıyor Elif, eminim.
Yok ben baktım yok.
Yok mu gerçekten de, emin misin Elif?
Ben şimdi eski halime geri dönmek istiyorum.
Neyse ya o zaman. Hayır ya dönmeyeceksin. Sen artık vampirsin Elif, tamam mı? Poyraz.